Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Bir suale cevap. Mustafa Sabri ile Musa Bekuf'un efkarlarını muvazene etmek için vakti müsait değildir. Yalnız bu kadar derim ki Mustafa Sabri son dönem Osmanlı Şeyhülislamlarından birisidir. <coughs> Diyorlar ki büyük bir hadis alimidir. Hatta diyorlar 21 yaşında profesör olmuş. Yani müderris makamı diyorlar Osmanlı'da. 21 yaşında o makama çıkmış birisi Mustafa Sabri. Oyla Musa Bekuf, bu da başka bir alim, fikirleriyle bir aralarında bir çatışma var. Muhittin Arabi üzerinde bir tartışma yapıyorlar. Muhittin Arabi Hazretleri de bu televizyonda bir filmde onu oynattılar diye de biraz meşhur da oldu. İçeride de bazen böyle arkadaşlar da soruyorlardı yani şeyle ilgili. Fütuhat-ı Mekkiye diye kitabı var. Bazı böyle değişik fikirleri var. Nasıl bakmamız gerekiyor ona? Vahdet-i vücut. Onun meşrebi vahdet-i vücut. Üstad Hazretleri burada onunla ilgili böyle çok birkaç şey söylüyor. Böyle harika bir şey yani. Musa Bekuf ile Mustafa Sabri ile Musa Bekuf'un efkarlarını muvazane etmek için vakti müsait değildir. Birisi soru soruyor. Diyor ki Musa Bekuf böyle söylüyor, Mustafa Sabri böyle söylüyor. Yapılan tartışmada işte Muhittin Arabi'nin haklı olup haksız olmadığını <coughs> konusundadır. Mustafa Sabri Efendi'nin söylediği fikirler de haklıdır. Fakat biraz Muhittin Arabi Hazretlerine saldırmış yani şey yapmış, kızmış ona. Üstad Hazretleri de cevap veriyor. Diyor ki birisi ifrat etmiş, diğeri tefrit ediyor. Birisi bir tarafta ileri gidiyor, diğeri de öbür tarafta ileri gidiyor. Yani orta yolu bulamamış diyor yani. Mustafa Sabri gerçi müdafaatında Musa Bekuf'a nispeten haklıdır. Onu haklı yaptı yani Mustafa Sabri. Fakat Muhittin gibi ulum İslamiye'nin bir mucizesi olan bulunan bir zatı tezyifte haksızdır. Nasıl? Muhittin Arabi Hazretleri için ulum-u İslamiye'nin bir mucizesi diyor. Bitti. O zaman Muhittin Arabi Hazretleri hakkında nedir? Bir şey diyemeyiz yani. Ulum-u İslamiye'nin bir mucizesidir diyor. İslami ilimlerin bir mucizesidir yani. Öyle ilimle dolu bir zattır. Ona tezyif etmiş onu. Yani onu biraz eleştirmiş diyelim ya da zayıf düşürtmek istemiş Mustafa Sabri fikirlerini. Üstad Hazretleri diyor bu konuda haksızdır. Muhittin Arabi'ye laf söylemesi haksızdır.
Ama bunun da bazı Muhittin Arabi Hazretleri'nin bazı fikirleri de var. İnsan kafasını karıştırıyor. Yani diyorsun yani. Böyle yapıyorsun. Onu da bize açıklayacak. Diyor ki
O hangi dönemde yaşamış hocam böyle? Muhittin Arabi Hazretleri.
yani aralarında yaklaşık 1000 yıl var. Yaklaşık yani 900 yıl, 1000 yıl. Zaten 1000 yıl ismini yaşatmış bir zattan bahsediyoruz. O yetiyor aslında. Evet, Muhyiddin kendisi hadi ve makbuldür. Üstad Bediüzzaman Hazretleri söylüyor. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri kendisi hadi ve makbuldür. Yani hidayete vesile olan ve makbul bir zattır. Doğru yoldadır, hak yolda olan bir insandır diyor Muhittin Arabi Hazretleri. Anladık mı? Muhittin Arabi Hazretleri, İbnül Arabi, öyle derler İbnül Arabi, makbuldür. Doğru ve hak yoldadır. Fakat her kitabında mühdi ve mürşit olamıyor. Her kitabında rehberlik yapamıyor. Her kitabında insanları hidayete ulaştıramıyor. Hidayetlerine vesile olamıyor. Bu ne demektir? Bazı yerlerde yalpalamaları olmuş demektir.
Ona rağmen yani.
Evet. Hakaikte çok zaman mizansız gittiğinden, hak yolda, hakka giderken çoğu zaman ölçüsüz gittiğinden, kalp gözü açık, kalp gözü açık olduğundan dolayı alemi misali temaşa ediyor ve kitaplarına yazıyor. Kitaplarına yazarken adam diyor bu nedir? Şimdi o konudan tamamen habersiz birisi yani.
Süzgeçten geçirmeden olduğu gibi verirsen o anlamıyor.
Tabii olduğu gibi veriyor. Veremez. Hani bir yerde yine şey söylüyor. Mesela bir aslanı suya koysan balıklar aslanı yoklasa, fil için söylüyor yani. Fili yoklasalar diyecekler bu büyük bir balıktır. İşte köpeği bilmiyorlar. İşte köpek balığı gibi bir şey mi? Ne yaparsan yap anlatamazsın yani. Alem İslam'da misalde girdiğini sözgeçten geçirmeden kitaplara geçirip insanlara söylediğin zaman
Üstadın gözünü seveyim hocam.
işte üstad, evet. Üstad da çok rasyonel bir insan yani.
Üstadım Bilal'i anlatır gibi anlatıyor yani.
Evet. Söz hiç öyle bir eleştireceğin ya da bu ne diyor diyebileceğin bir şey yok yani. İşte bunu yaptığından dolayı ehli sünnetin kavaidi ehli sünnet, yani Peygamberimizin sünnet yolunda giden genel Müslümanların yaptığı şeye uygun düşmüyor. Kaidelerine, ehli sünnetin kaidelerine uygun düşmüyor. Yani alimlerin, büyük alimlerin söylediklerine uygun düşmüyor. Ondan dolayı da bazı alimler ona kızmışlar yani. Yapma bunu.
Mesela her üstad diyor, her doğru her yerde söylenmez. Söylediğin hak olmalı fakat her hakkı söylemeye senin hakkın yoktur. Bazı öyle olmuş, her doğruyu her yerde söylemişler mesela. Ama uygun düşmüyor bazı yerde. Bazı yerde susmak lazım. Ve bazı kelamları zahiri dalalet ifade ediyor. O bazı kelimeleri öyle şeyler söylüyor ki o vahdet-i vücuttan etkilenip söyleyen insanların kendi kitaplarında da buna benzer şeyler var. Görünürde sanki dalaleti ifade ediyor. Yani sanki hak yoldan çıkmış gibi gözüküyor. Mesela işte bu enel hak demişti ya.
Evet, Hallac
Hallacı Mansur enel hak diyor mesela. Ben hakım, haşa yani ben Allah'ım anlamında çıkıyor burada. Şeriat mahkemesine çıkıyor. Üstad onun için diyor bazı diyor şeriatçılar şeriatın kılıcıyla kesildiler diyor. Enel hak diyor, o yoldan da vazgeçmiyor. Ya deme böyle. Millet yanlış anlıyor. O ben Allah'ın aynesiyim. Allah'ın sanatı benim üzerimde tecelli etmiş manasında söylüyor. Ama ben Allah'ın aynesiyim. Allah bende tecelli etti manasına anlaşılıyor ve öyle söyleyince bu kelime görünüş itibariyle dalalet, hak yoldan çıkmayı ifade ediyor. Söylememen gerekiyor böyle bir şey. Ve mahkemede hakkında ölüm cezası çıkarılıp idam ediliyor. Onu idam edenler kollarını kesiyorlar. Kollarını kestiği zaman kanlı kollarını yüzüne götürüp böyle de bir insan. Ya Rabbi diyor, bana bu zulmü yapanları affetmedikçe elimi indirmeyeceğim diyor.
Allah Allah.
Öyle de birisi. Ama yani bazı sözleri var işte bu enel hak gibi haktan sapmış gibi gözüküyor. Fakat kendisi dalaletten müberradır. Tertemizdir, arınmış bir insandır. Haşa ve kella dalalette değildir. Ama sözleri biraz önce söylediğimiz gibi öyle anlaşılıyor. Aslında çok yani yüksek bir mertebede söylediği bir söz. Ha, çok büyük yüksek bir mertebe değil ama fakat
O ayardakiler anlayabilir. O tabii daha düşük kademedekilere söyleyince yanlış anlaşılıyor.
anlayacak şey geliyor yani sapıklık gibi geliyor yani dememesi lazım. Bazen kelam küfür görünür fakat sahibi kafir olmaz. Yani söylediği küfürdür fakat bilmediği için söylüyor, kafir olmaz. Mesela yine böyle bir yerde okumuştum.
Bir Allah dostlarından birisi bir yere yolculuğa çıkıyor, bakıyor bir dağda bir çoban. Gidiyor çobana misafir oluyor. Ne yapıyor? Valla böyle diyor, Allah'ın verdikleriyle geçiniyorum diyor. Namazını kılıyor işte böyle. Sonra bakıyor çoban dua ediyor. Dua ederken ya Rabbi diyor, kurban olayım sana. Bu kadar nimetler verdin bana. Keşke yerini bilseydim. Ben de sana biraz süt getirseydim. İşte şu hayvanların tereyağın peynirinden sen bu kadar bana ihsan ediyorsun. Ben de sana verseydim. Sen ne büyük bir Allah'sın. Yani bir yerin varsa gelip odanı temizleseydim. Şimdi kendi penceresinde bulunduğu yerdeki bakış açısı bu kadar. Ve bütün samimiyetiyle bunu söylüyor. Şimdi bunu söyleyen bir insan bilerek ağzından bu tür şeyler çıkarsa Allah muhafaza, haşa Allah'a yer, Allah'a şekil, Allah'a ihtiyaç, bir şeylere ihtiyaç atfettiğinden dolayı küfre gidebilir. Fakat kelam küfür görünür, sahibi kafir olmaz. Halbuki sahibi de kuvvetli bir iman var yani. Ondan sonra hatta Hazreti Musa için de söylüyorlar bunu. Diyor namaz vakti gelince abdestini alıp suyun üzerinde namaz kılmış. Demiş nasıl oluyor böyle yani. Bu tür şeyler de bazen de çok kuvvetli iman oluyor yani. Bunu söyledim aklıma geldi. Yani konuyla bir alakası yok ama aklıma geldiği için söyleyeceğim. İmam Gazali Hazretleri bir ara hani ilim tahsiline gidiyor. Çok meşhurmuş. Artık kitapları falan yazılmaya da başlanmış. Zannedersem Semerkant tarafından bir şehre geliyor. Semerkant Arapça kökenli bir şeydir. İbn-i Esir'in tarihçesinde okumuştum. Çok şaşırmıştım. Semerkant diye okuyoruz ya. Sümmera diye geçiyor. Sümmera, sümme sonra, ra görmek. Yani bir şehir görmek istiyorsan önce burayı gör sonra bak manasında kullanmışlar. Yani o kadar güzel bir şehir. Sümmera, Sümmera zamanla Semerkant olarak diyor dile düşmüş yani. Öyle bir şey. Zannedersem oraya geliyor. O, halk da Muhammed bin Gazali geliyor diye yollara dökülmüş. Yaşlı bir teyze de böyle elinde boston. O da böyle geliyor bakmıyor millet gidiyor demiş. Hayırdır nedir nereye gidiyorsunuz? Demiş teyze koş koş. Muhammed bin Gazali geliyor. O kimdir demiş. Ya nasıl bilmiyorsun demiş. Allah'ın varlığını ve birliğini, sünnet-i seniyeyi, İslam'ın delillerini bin bir delillerle ispat eden bir zattır demişler. Allah Allah böyle bir zat ya. <coughs> Öyle deyince diyor teyze demiş ki niye bin bir şüphesi mi var ki bin bir ispat yapıyor?
Onun şey de o. Yani hani aleykum bi dinikumul acayir diyor ya. Yaşlı ihtiyarların dinlerine tabi olun. Günümüzde de öyle yaşlı insanlar var. Çok az ama. Şeyi çok teslim. Şüphesi yok yani. Şimdi bu adama bu kadına ne anlatabilirsin ki? Allah'a teslim olmuş yani. Niye şüphesi mi var ki? Böyle bir neden ispatlamaya çalışıyor? Zaten var ki. Hani birisine demişler ki Allah nerede bana göster. O da demiş ki olmayan yeri sen bana göster. Her yerdedir. Böyle bir insana bir ispat yapamazsın yani. O kadar teslim olmuş yani. Evet, bazen kelam küfür görünür fakat sahibi kafir olmaz. Mustafa Sabri bu noktaları nazara almamış. Yani bu şu saydıklarımızı, yani kelam küfür olur ama sahibi kafir olmaz. Hemen o tür şeyler söylemiş yani Muhittin Arabi Hazretlerine. Veyahut da kendisinin işte aslında mürşittir fakat bazı yerlerde kitaplarında mürşitlik vazifesini hakkıyla ifa etmemiş, nazarıyla bakmamış, direkt silmiş onu. Bunları nazara almamış. Kavaidi ehli sünnete taassup cihetiyle bazı noktalarda tefrit etmiş. O da bunun için yaptı. Şimdi Mustafa Sabri de kötülemedi. Ehli sünnete olan bağlılığından dolayı yapmış. Ehli sünnete olan yani böyle bağlılık ama bu taassup bağlılığı yani. Taassup ne demek? Körü körüne bağlılık demek yani. Yani o taassuptan dolayı, bağlılığından dolayı böyle bir şey yapmış. Aslında o da kötü niyetli değil ama işte ifrat tefrit etmiş yani. Musa Bekuf az şeydir, yenilikçi diyorlar hani edebiyatta da var. İşte eskiciler, yeniciler falan. Birkaç tane böyle şey var. Hatta ilahiyat kitaplarında anlatırlar yani tefsirleri de ayırırlar. Yani mesela hadislerle tefsir var. İşte ayetleri hadislerle izah tefsirleri var. Tarihi tefsirler var. Kur'an'ı tarihi hadiselerle tefsir eden. Bir de içtimai tefsirler var mesela. İşte mesela şeyin öyledir. Seyyid Kutub'un Fizilal Kur'an'ı öyledir. İçtimai tefsir diyorlar ona. Veyahut da Mevdudi'nin tefsiri öyledir. İçtimai tefsir diyorlar. Bu tefsirlerin yazılma gayesi şudur. Yani İslam'ın bulunduğu ortamda, o çağda onu tekrar ileriye taşımak için Müslümanlara bir rehberlik yapma niyetiyle yazılmış tefsirlerdir. Hani mesela Fizilal Kur'an'ı da okuduğun zaman böyle bilimsel olarak Müslümanların ilerlemesi ve geri kalmaması için bu niyetle yazılmış tefsirlerdir. Yenilikçiler insanlardır yani.
Musa Bekuf da onlardan biridir. Musa Bekuf ise ziyade teceddüde taraftar, yani yenilikçiliğe, tecdide taraftar, çok öyle. Ve asriliğe mümaşaatkar efkarıyla. Yani asriliğe, bu zamanın asrına çok uygun fikirleri var. Yenilikçi bir tavrı var. O da bundan dolayı da aşırı böyle olunca çok yanlış gitmiş yani. Bu sefer farklı fikirlere kaymış. Üstad Hazretleri'nin buradaki okuduğumuz, Üstad böyle bir tarz, böyle bir kitabı yazmasının sebebi, yani bu bölümü buraya almasının sebebi sadece şunu anlamayın. Yani Musa Bekuf'la Mustafa Sabri'nin fikrini okumuyoruz. Yani iki zat arasındaki bir tartışma var. Üstad Hazretleri bu tür bir tartışmada bu zatlara ne pencereyle bakmamız gerektiğini bize söylüyor. Yani silemezsin yani ya. Birisi bir şey söyledi, onu silemezsin. Ya da diğeri ona ters bir şey söyledi, onu da silemezsin. Bakış açısı bu. Bakın şey yapmıyor yani. Atmıyor yani. İslam dairesinin dışına atmıyor ona. Kafir demiyor yani. Hemen direkt bunlar şöyledir, bunlar böyledir, şucudur, bucudur demiyor. Ama şeyini de söylüyor. Şurada tefrit etti, şurada ifrat etti. Şunda işte diyor bu fikirleriyle çok yanlış gitmiş. Bazı hakaik İslamiye yanlış tevillerle tarif etmiş. Yanlış tevil vermiş, böyledir, böyledir demiş ama öyle değil yani. Ebu'l Ala Ma'arri gibi, bu da meşhur bir şairdir. Çok büyük bir şair ama. Çok. Bunu da yine bir İbn Cerir. İbn Cerir'in tarihi var. Yani İbn Cerir'in tefsiri var, İbn Cerir'in tarihi de var. O tefsir şeyine göre, ciltlerine göre değişiyor yani. Bazısı böyle kalın 4 ciltte yapmışlar. Biraz daha ince 10 ciltli de var. İbn Cerir Taberi. Aynı zamanda hadis alimidir. Dehşetli bir alimdir diyor Üstad Hazretleri onun için. Muhammed İbn Cerir et-Taberi. Öyle şeydir. Onun kitabında Ebu'l Ala Ma'arri'den bahsederken diyor, yani yanlış hatırlamıyorsam oradan okudum diye aklımda öyle kalmış. Bu Şam'da vefat ediyor Ebu'l Ala Ma'arri. Öyle şiirleri var ki dehşetli şiirler. Bazen öyle şiir okuyor, dinden çıkarsın yani. Bazen öyle şiir okuyor diyorsun ne kadar büyük Müslümandır. Şair. Yani bazen günümüzde de şarkıcılar var ya. Önüne gelse, nakaratı tutsa, müziği uygunsa o şiiri oku, o şarkıyı söylüyor. Bu şarkıyı söylersem inancıma terstir. Ya da bu şarkıyı söylersem bir bakıyorsun mesela bir şarkısında Allah'ı öven bir şey de söyleyebiliyor. Müslümanın öyle şeyleri var.
Şarkıları var yani. Bir bakıyorsun başka bir şarkısında da isyana girebiliyor.
İsyana giriyor.
Onun için şarkının bir önemi, ne dediğinin bir önemi yok.
Sanat olarak
Sanat.
Uyusun yeter.
He uysun, müziği uyuyorsa, şiir uyuyorsa ne dediğinin bir önemi yok. Hatta bu vefat ediyor Şam'da. O öyle dehşetli bir şairdir diyor. Cenazesine diyor 40 şair gelip 40 tane şiir okumuşlar mezarının başında. Ebu'l Ala Ma'arri. Ha, zaten Üstad da ona öyle söylüyor. Ebu'l Ala Ma'arri gibi merdut bir adamı. Merdut yani ya böyle neredeyse reddedilmiş, geri çevrilmiş böyle.
toplum tarafından reddedilir.
Muhakkikinlerin fevkinde böyle bir adamı böyle İslam alimleri, hakikat alimlerinin derecesinde tutmuş Ebu'l Ala Ma'arri. Ömer Hayyam'ı da öyle tutanlar var. İşte Musa Bekuf Ebu'l Ala Ma'arri'ye o gözle bakmış. Böyle bu şeyde tuttuğundan dolayı, yüksek muhakkik derecesinde tuttuğundan dolayı ve kendi efkarına uygun gelen Muhyiddin'in ehli sünnete muhalefet eden meselelerine ziyade taraftarına ziyade ifade ediyor. Muhyiddin İbni Arabi Hazretleri'nin de kendi fikrine uyan ama ehli sünnete uymayan fikirlerini de daha çok söyleyip kendine oradan destek aldığından dolayı o da buradan ileri gitmiş. Kâle Muhyiddin tuhramul mutalatu kutubiha ala men leyse minna. Muhyiddin Arabi Hazretleri böyle söylemiş. Demiş ki yani bizden olmayan ve makamımızı bilmeyen kitaplarımızı okumasın, zarar görür.
Ölçü bu.
Bak zarar görür diyor. Arkadaş Fütuhat Mekke'ye yazdılar. Dış kantinden Fütuhat Mekke'ye aldılar. Dedim bak Muhyiddin Arabi böyle söylüyor, sakata gelmeyelim. Yani o zaman da madem okuyorsun ben okuma demedim. Yani okuyorsan o zaman şey yapma.
Eleştirme
Tetkik yok. Tetkike girme. Niye şöyle oldu, niye böyle oldu?
Oku geç.
Oku geç. Malumat nevinden hani boş geçmesin vakti. Ama tetkike girsen niye böyledir, burada böyle söylüyor, işte şurada şöyle söylüyor. O tetkik şeyine girersen kafanı işte zarar görür diyor.
Kayma ihtimali.
Yok, başka yerde mesela diyorsun ki işte Muhyiddin Arabi böyle delil getiriyor. Muhyiddin Arabi böyle delil getirmemiş olabilir. Maksadı olmayabilir.
Maksat başkadır belki. Evet, bu zamanda Muhyiddin'in kitapları basılıyor, piyasada var. Hususen vahdetül vücuda dair. Yani bu vahdetül vücud Allah'ın varlığı ve birliği o kadar var ki her şey onun vücududur. Yani tek bir vücut vardır. Artık diğerleri vücut değiller yani. Muhyiddin Arabi Hazretleri öyle söylüyor. Tabi Üstad kabul etmiyor, öyle değil diyor. Yani onlar da var ki Allah'ın varlığı ve birliğine delildirler yani. Özellikle ona dair olan meseleleri okumak zararlıdır. Bunları okusa zarar verir. Ondan sonra bakıyorsun sapıtmaya başlıyor. Sapık sapık sorular sormaya başlıyor. Allah muhafaza imanına zarar verebilir. Evet. Allah rızası için, Peygamber Efendimizin ruhu için, hepimizin geçmiş ruhu için. El Fatiha ma'as-salavat.